Şu an Ömer abi ölebilir mi yani?
Allah korusun.
Durum kritikmiş.
Anneme nasıl söyleyeceksin?
Bilmiyorum Çimen.
Çocuklar saklamak olmaz.
Telefonda söylemedim. Yani söylemek istemedim. Zaten söyleyemezdim de. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani annem mahvolacak, zaten iyi değil.
Ay bir sınavdan geçiyoruz. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Metehan da açmıyor. Ya ne yapsam, ben yanına mı gitsem acaba?
Nereye gidiyorsun evladım? Şimdi bütün aile onun başındadır zaten. Yavrum nereye gidip gitmeyeceğimizi bilmek de bir nezaket kuralıdır.
Hoş geldiniz Kıvılcım Hanım.
Ne haber Sevilay?
İyi.
Ne oldu, senin canın mı sıkkın?
Yo, Doğa geldi Cemre bebekle beraber.
Gerçekten mi? Doğacığım bu ne güzel sürpriz. Benim minnoşum mu gelmiş? Anneannesinin prensesi mi gelmiş? Hoş gelmiş. Canım benim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Cemre'yi alayım.
Kalsın kalsın burada.
Söyle abla götürsen. Anneciğim gelsene.
Ne oluyor Doğa? Kızım ne oluyor? Alev'e mi bir şey oldu yoksa?
Allah korusun.
E o zaman ne oluyor?
Ömer abi rahatsızlanmış. Ameliyat almışlar.
Ne olmuş ki? Ne ameliyatı? Söylesenize.
Anne durumu ciddiymiş. Beyninde bir problem varmış. Ameliyat da riskli bir ameliyatmış.
Ne kadar riskli? Ne kadar sürecekmiş, neymiş? Ne kadar riskli söylesenize anne.
Evladım, durumu kritikmiş. Her şey olabilir demiş doktor.
Bana bir şey olmasın.
Aşkım, Ömer amcam çıkmış, durumu stabilmiş. Birkaç gün hastanede uyutacaklarmış.
Oh be. Ömer ameliyattan çıkmış, durumu stabilmiş.
Oh.
Ay bu iyi bir şey değil mi?
İyi tabii Alev ya. Çok şükür.
Ah, Umut arıyor. Alo Umut.
Ömer ameliyattan çıktı.
Oh, hadi gözümüz aydın. Nasıl, iyi miymiş?
Birkaç gün uyutacaklarmış, durumu stabil.
Tamam Umut, teşekkür ederim. Yine sen gelişme olduğunda beni haberdar edersin, olur mu?
Tamam, merak etme. Öpüyorum.
Sesi nasıl geliyor?
Pert.
Ya şu olana bak, yanlarında bile olamıyorum.
Gerçekten şu küslük olayları bir bitsin artık.
O çok zor. Hiç heveslenme bence.
Gözümüz aydın, iyiymiş.
Çok şükür. Allah onu evladına bağışladı.
Vallahi nasıl rahatladım anlatamam.
Sen mi ben mi?
Ya tabii inşallah ameliyattan sonrası da iyi olur.
Anne hastaneye gitmeyecek misin?
Doğacığım gitmek istiyorum ama şimdi sevgilisi vardır, yakışık almaz yani, boşu boşuna gerginlik olmasın.
Varsa var, ne olacak?
Doğru söylüyor. Zaten şimdi gitse de göremeyecek ki. Yani bir ara uğrar. Zaten Alev yüzünden herkes diken üstünde, bir de bundan gerginlik olmasın.
Artık.